Herkese merhaba değerli dostlar. İyi hafta sonları. Alkim Kimya ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Şirketin bağlı ortaklarından da bahsedeceğiz. Şirketin genel itibariyle üçüncü çeyrek bilançosunu yapmıştık. Ee, şimdi hissede tabii uzun bir süre hissede çok güzel beklentilerimiz vardı ama on dört T L bölgesinden şirket hissesiyle ilgili Kora Holding'in, yani en büyük yüzde on dokuzluk e, paya sahip Kora Holding'in hissedeki beş nokta sekiz milyonluk bir ortak satışından dolayı, e, haberinden dolayı daha doğrusu hisse bir baskıya girdi. Bu e, Sabancı Holding'de de Uluğ'unda da karşılaştığımız şeyler ama az önce G S D Holding'in analizini yapmıştım. Orada da tekrarladım. Şimdi tekrar e, söylüyorum. E, şirket hisselerinde ortak satışı ile ilgili bir haber geldiğinde şirket hissesi birazcık çekilir. Bunu aracı kurumlar da bu şekilde lanse ederler. Bu kısada olumsuz şeklinde ama şirket için aslında bu kısa vadede olumludur. Neden olumludur? Hissede bir satış gerçekleşecekse bunu bulunduğu kademeden değil, hisseyi yukarıya taşıyarak, taşıyarak gerçekleştirirler. Bu e, finansal sistemin kökeninde hep böyleydi ve bu asla değişmeyecek. Emin olun, satış hazırlığı olan şirketlerdeki ivmelenme Uluğ'unda da olduğu gibi, e, Alkim'de de olduğu gibi artarak devam eder. Hissenin yükselimi pahalı olmasına rağmen gördüğünüz gibi Alkim Kimya şu anda e, piyasa değeri ve defter değerine baktığımız zaman yaklaşık altı buçuk katından işlem gördüğünü görüyoruz. Şimdi Alkim Kimya'nın yaklaşık yüzde yetmiş dokuzuna sahip olduğu bir Alka e, da var aynı şekilde. Alka, Alkim'in kağıt olanı yüzde yirmisi piyasada işlem görüyor. Aynı şekilde e, Alka da mesela tavan kapattı Cuma günü. Alkim'de de aynı şekilde yükseliş ivmesi benzerlik göstermekte. Şimdi ortak satışı ve e, şirketin üretim kapasitesi ile ilgili bazı güncellemeler gerçekleşti. Şirketin şöyle genel itibariyle bilgilerinden de bahsetmek gerekirse, e, neredesin? Evet, buradasın. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir açıklama gerçekleşti. Kora Holding'in üzerinden, yani şirket ana ortaklarından dediler ki ortak satışı konusunda bazı ortaklar kendi özel durumlarına ve ihtiyaçlarına binaen bir kısım hissede alıp satabilirler ama ben hisseme, şirketime güveniyorum şeklinde. Yani şirketin e, zaten bilindiği üzere e, sodyum sülfat üretimi vardı. Şimdi Haziran sonu itibariyle potasyum sülfat üretimine de başlayacağından bahsetti. Yani bu Türkiye'de ilk kez üretilecek bir ürün. Şimdi genel itibariyle bakarsak şirketin bulunduğu sektör aslında genel itibariyle deterjan sektörü, kimya, alkim kimyanın. Ama bu şirketin kendi bağlı ortaklıkları içinde Alka Kağıt da var, e, Alkim Sigorta da var. Yani şirket bir konsorsiyum üzerinden yönetiliyormuş gibi güzel bir e, şekilde yönetiliyor. Birazcık fiyatının pahalı olması e, birazcık şey yapabilir, rahatsız edebilir. Beni de ilk önce rahatsız etmişti ama şirketin on dört on beş liradan yaptığımız analizlerde bunu birazcık göz ardı edebileceğimden bahsetmiştim size. Şirketin de bağlı ortaklıkları olduğu için bilanço konsolide şeklinde gerçekleşmekte ve şirketin zarar etme ihtimali birazcık düşük çünkü çok temel malzemelere yönelmiş bir üretim söz konusu.
Önümüzdeki dönemde bu karlılığı sürecektir ama şirketin şu an yarısında yüz elli milyonluk bir sermayesi var. Bu yüz elli milyonluk sermayenin yetmiş altı milyonu piyasada işlem görüyor. Yaklaşık yüzde ellilik bir kısım hafif üzerinde. E, işlem görmeyen statüdeki lotları da bir şekilde sisteme bu şekilde adapte ediyorlar. Önümüzdeki dönemde şirketin sermaye arttırma ihtimali, en azından bir yüzde yüz sermaye arttırma ihtimali mümkün olabilir. E, bir de aynı zamanda şirketin bu yeni yapacağı yatırımlarla ilgili para kaynağını e, kendi iç bünyesinden e, karşılamaktan ziyade bulunduğu fiyat itibariyle en azından bir yüzde yüz sermaye arttırımı yapsa çok daha tatlı olur. Şimdi hissenin biliyorsunuz fiyatı oldukça yüksek ve beş nokta seksen bir milyon lotluk bir e, satışın hazırlığı yapılmakta. Şimdi e, küçük yatırımcılar ve birçok analiz yapan kurum e, bu şirketin satışlarının kimin üzerinden nasıl gerçekleştiğini tam olarak anlamanızı engellemek için e, bu Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda hisse e, bu lot miktarı kayıt edildikten sonra bazı kurumların üzerine devir edilir, virman edilir. Yani sizin bunu takip etmeniz zorlaştırılır satışı. Ama hissenin bu yükselişinde ben satış yaptıklarını düşünüyorum açıkçası. Ee, önemli olan benim için de zaten satış yapma hazırlığı. Ha, satış yapma hazırlığı olan şirket hisselerinde yükseliş olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü mal satmak istiyor. Şimdi öteki grafiklere bakacağız. Takaslarımıza bakacağız. Takaslarda haftalıkta gördüğünüz gibi Deutsche Bank'ın dört yüz yetmiş dört binlik yaklaşık beş yüz bine yakın, beş yüz bine yakın bir lot satışı olduğunu görmekteyiz. Şöyle üç aylığa baktığımız zaman Citibank'ın elinde yedi milyon lot olduğunu görüyoruz. Bunun hepsi e, tabii kendi piyasadan satın almış lot değil. Kayıt kuruluşuna kaydettirilen lotların bir miktarı burada. Şimdi emeklilik fonları ve Deutsche Bank'ın gördüğünüz gibi Deutsche Bank beş yüz bin lot sattığına göre son üç ayda önemli bir satış e, hazırlığı, yani satış yapıyor hani fiyatı pahalı bulduğu için. Bunu nereden anlıyoruz? Şöyle aylığa baktığımız zaman Deutsche Bank'ın bir buçuk milyon lotu, bir buçuk, e, bir milyon lotu üç aydır lot satmamasına rağmen bir buçuk milyon lotu bir hafta şey önümüzdeki e, geçtiğimiz son iki hafta içinde satmış görünmekte. Yani demek istediğim Deutsche Bank bu fiyatları uygun görüyor satış için. Emeklilik fonu da aynı şekilde hisseden bir buçuk milyon lot gibi ayrılmış. Baktığınız zaman bir buçuk milyon lot ilk beş gruba içindeki lot miktarına dağılımına baktığım zaman yüksek bir lot miktarı diyebilirim size. Başka hangisini atmışım grafik olarak? üç aylık, haftalık. Haftalıkta beş yüz bin olduğunu söylemiştim. Satış miktarının gördüğünüz gibi Deutsche Bank'ın e, satış miktarı çok yüksek. Bulunduğu konumdan satışını gerçekleştirmeye devam ediyor. Bunların ortak satışı olup olmadığını henüz bilmiyoruz ama fiyat e, seviyesi ve önümüzdeki dönemdeki hisse oluşumuyla ilgili e, olumlu seyrini sürdürmesi beklenir. E, şirket hissesi şu an kısa da şöyle birazcık genişletirsek hissenin altı nokta altı katından işlem gördüğünü yine de hatırlatmak isterim. Yani şansınızı denemek istiyorsanız e, destek ve direnç bölgelerini takip etmeyi unutmayınız. Şirkette yükselişin bu satış haberinden dolayı yükselişin birazcık daha devam etmesi mümkün.
Hissenin yirmi iki T L bölgesinde bir direnç bölgesi olacak. Bu direnç bölgesi aşıldığında hisse yirmi dört seviyesine kadar uzanmak isteyebilir. yirmi dört bölgesi de aşılırsa tabii artık yirmi yedi yirmi sekiz bölgesine kadar çıkabilir. Yani bu hisseyi buraya kadar ne taşıyacak onu pek bilmiyorum, düşünemiyorum birazcık ama şu an kısa vadede biraz pahalı olduğu için açıkçası. Ee, şimdi hissemizde kısa vadede destek bölgesi de yaklaşık on sekiz yirmi bölgelerinde olacak. Bu on sekiz on, on sekiz yirmi bölgesi hissede, e, kısa vadede bence kolay kolay borsa aşağı bin dört yüz altmışların altına inmediği sürece buralara pek test etme ihtimalinin olduğunu sanmıyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde hissede takip etmeniz gereken yer burası olacak. Takaslarda önemli bir değişiklik olursa ben yine size hatırlatmaya çalışacağım. E, gördüğünüz gibi ortak, ortakların bir miktar, e, yavaş yavaş çıkış gerçekleştirdiğini düşünüyorum ama, e, henüz tam anlamıyla çıkış için birazcık daha yüksekleri hedefliyor olabilirler diye tahminim var. Tekrar görüşmek üzere.